Sürekli hasta mısın? Ya da sürekli aynı döngüleri mi yaşıyorsun? Mesela iş yerinde hep aynı problemleri mi yaşıyorsun? Ya da arkadaşlarınla ilgili hep bir sorun mu var hayatında? Mutlaka bunlardan bir tanesi sende vardır. Neden biliyor musun? Düşüncelerin neredeyse enerjin orada. Enerjin neredeyse de onu büyütüyorsun. Diyorsun ki ben hastayım, ben hastayım, ben hastayım. İyi olman mümkün mü sence? Ya da iş yerindeki olayları düşünüyorsun. O bana öyle yaptı, bu böyle yaptı. Sence bu kısır döngüden kurtulabilir misin bunları büyüterek? Mümkün değil. Önce kendini sev. Ama seviyormuş gibi yapma. Gerçekten sev. Ve gün içinde konuştuklarına, söylediklerine çok dikkat et. Kendinin bir farkında ol. Sonra bunları düzeltmeye başla. Dediğim gibi hastayım dersen sağlıklı olman pek mümkün olmaz. İyi hisset kendini. Ben iyiyim, sağlıklıyım, mutluyum. Etrafım tarafından sevilirim. Denemeye ne dersin? Görüşürüz.